Hocam e, en son ben fanila giydim dokuz gün. Ondan bir birkaç hafta sonra gelişme oldu. E, bir abi aracı oldu. Öyle böyle bir kız var. Görüştük hocam. Şu anda yani e, isteme aşamasına doğru gidiyor. Tanışıyoruz.
Hayırlı olsun.
İki, iki tarafta olumlu bakıyor hocam. Hatta ev bile bakıyoruz yani bir yandan.
Hayır. Hayırlı olsun. Sözüm söz. Mobilya benden.
İşte hocam hem dedim yani canlı yayında hani video kesersiniz. Hani fanile teşvik babında ya, yayarsınız diye söylemek istedim.
Talimatı verdim zaten yönetmenime. <laughs>
Heh, e, hocam bir de şimdi daha da tuhaf tarafı ilkokuldan arkadaşım çıktı.
Allah Allah. Şimdi sevgili hocam bak siz bir hafız abisiniz.
Yani öyle.
Efendim yazdığımı okudunuz tabii. Vanilayı okudunuz.
Hı hı.
Herkesin bildiği bir şey aslında ama bunun bir ocaktan, yani rahmetli dedem el verdi bana. Şimdi bir din adamı olarak yaptığımızın he, geçenlerde bizim bir dostumuz havaalanında sergilenince hocam havaalanında bile var diyor. Bu, bu elbiseler, bu tür benim yazdığım türden efendim elbiseler havaalanında şimdi elhamdülillah kısmet, rızık, başarı. Elhamdülillah. Peki yani aldığınız, okudunuz hocam üstünde ne yazıyor? Kur'an'a, sünnete aykırı bir şey var mı?
Hı hı. Yok hocam.
Fazladan bir harf var mı? <laughs> Yok.
Yok ben okudum yani bildiğimiz dualar yazıyor yani.
İşte ama işte elle yazılacak yani.
Söylemeyeceğim de.
Evet. Allah razı olsun sevgili hocam. Bereketli olsun, hayırlı olsun, uğurlu olsun, kademli olsun, mübarek olsun.
Hocam Allah sizden razı olsun. Yani bu işi yapıyorsunuz.